Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda ne yapacağız? Biraz ondan bahsedeyim kısaca. BİST 100'ü, genel hisse senetlerini, yeri geldiğinde altın ve kripto ile ilgili fikirlerimi, düşüncelerimi, kendi yatırımlarımı paylaşacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi gelelim BIST 100'e. BIST 100'ün günlüğünde aslında şöyle bir formasyon var. Bayrak formasyonu var. Bunun hedefi de aşağı yukarı bize 5300-5400'leri gösteriyor. Ama şöyle bir tedirginliğim var. Haftalıkta 8-9 haftadır yükseliyor. Aynı şekilde 18 Temmuz'dan 12 Eylül'e kadar böyle bir yükseliş olmuştu. Bunun ardından bir düzeltme, 3 haftalık bir düzeltme gelmişti. O da %18'lik bir düzeltmeydi. O yüzden 5300'ü bekleyip beklemem arasında şüpheliyim. Bu hafta içine bakacağım. 5300'den bir dönüş gelebilir. Buradan da tekrar dönüş gelebilir. Aslında destek kırılmadan hiçbir şekilde pozisyonunu korumak gerekiyor. Tabii herkesin stratejisi farklı ama ben bu şekilde ilerliyorum. Desteğin altına gelmediği sürece elimde tutuyorum. Eğer bir tedirginliğim varsa veya düşüş bekliyorsam o zaman bir miktar nakite geçip bir miktar hisse senetlerinde devam ediyorum. Düşüşün buradan geleceğini varsayarsak şu şekilde %16, %17. Yani geçenki düşüşü baz alaraktan söylüyorum. 4000'leri hedef gösteriyor. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yani destek kırılmadığı sürece anlayamayız. İlk desteğimiz de 4789. 5300'e geldiğinde peki bir geri çekilme yaşarsa nereye kadar gelir? Eğer önceki gibi bir düşüş gelecek olursa 4380. Bana soracak olursanız. Şuradan dolar grafiğine baktığımız zaman böyle bir grafik çıkıyor önümüze. Şuralara bir geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. 225 dolar aşağı yukarı, yani 4200'lere geliyor. Burada bir desteğimiz var dolar bazında. O da 3900'lere götürüyor bizi. Buraya kadar bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum. Ama benim beklentim buralardan bir geri dönüş olması. Çünkü çok iyi kazandırdı. Yani baktığımız zaman şöyle Kasım, Eylül'ün sonundan baz alırsak, yani düşüşten sonra baz alırsak %60'lık bir yükseliş var. Herkes borsanın yükseleceğini düşünür. Ben de yükseleceğini isterim ama şöyle bir sorun var. Bir yerde düzeltme gerekiyor. O yüzden 5300'lerden veya buralardan bir geri çekilme bekliyorum ve güzel alım fırsatı vereceğini düşünüyorum. Kademeli bir şekilde alınması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi geçelim enerji hisselerine. Enerji hisseleri biliyorsunuz bayağıdır çok güzel bir yükseliş sergiledi. Şöyle 16 Eylül'den şuralardan bakacak olursak %150'lik yükselişler var. 13 Eylül'den bu yana. Çok uzağa da gitmeyelim. Kasım'dan bu yana bakacak olursak şöyle şuradan bakalım net olarak. %52'lik bir yükseliş var ve şu an bir geri çekilme yaşanıyor.
Bakacak olursak şu an %10 altında zaten. İlk geri çekilmeler 30'lara, belki iyi ihtimal şöyle şuralara gelebilir diye düşünüyorum. Buralar kademeli kademeli alış yerleridir. Yani düştükçe toplayacaksınız. Düştükçe toplarım ben daha doğrusu. Böyle bakacak olursak 30-50 güzel destek noktası, güzel alım yeri. Oraya kadar düşer mi bilmiyorum. Belki buradan da devam edebilir. Aslında buraya baktığımız zaman da burada da güzel formasyonlar var şöyle. Ama burada kırılımın gelmesi gerekiyor. Güzel bir yükseliş olmuş burada da. Konse'ye bakalım. Conse de aynı şekilde Kasım'ın başından beri mesela bazı hisseler bazen bakıyoruz gitmiyor, gitmiyor, niye gitmiyor? Aslında öyle bir şey yok. Enerji hisseleri bu ay içinde çok güzel kazandırdı. %94'lük bir yükseliş var. Ve şu an bir geri çekilme yaşıyor. Bu da çok normal geliyor. Çok normal. Çünkü %94'lük bir yükselişin ardından %11'lik bir düşüşün gelmesi gayet normal. Buradan ne kadar geri çekilme beklerim? Şöyle şuralara eğer BIST 100'ün düşüşü de baz alacak olursak 11.40'lara bir düşüş beklerim. Ya oraya doğru kademeli kademeli toplarım aslında. Daha aşağılara gelir mi? Buralara gelirse o zaman da düşünürüz. Galata Wind, bu da şu aralar çok popüler enerji hisselerinden. Şuralar çok güzel. Şurada toparlıyor kendini. Düşüşler var. Hacim kazanmaya çalışıyor ve buradan sonra 29 Eylül'den bu yana %111 yapıyor. Şu an bir düzeltme yaptı da diyemeyiz. Tepesinden %5 aşağıda. Geri çekilmelerde 21.78'e kadar kademeli alınabilir. 21.78 şöyle buralar güzel destekler. Şöyle Hun'a bakalım. Hun yenilenebilir enerji. O da şöyle bir trend var. Bu trendten destek alıyor şu an. Trendin kırılımından sonra ilk yerimiz 12.97 ilk desteğimiz. İlk alım yapacağım yer 12.97'dir. Oraya da bakacak olursak ne kadar oluyor tepeden? Tepeden %20'lik bir düzeltme oluyor. Güzel alım fırsatı olur. Aydem'e bakalım. Aydem'de 3-4 gündür çok güzel yükseliyor. O da yukarıdan tepkisini aldı ve geri çekilme yaşıyor. BIST 100'de paralel gideceğini düşünüyorum. Tabii ki içinden ayrışacak olanlar vardır ama düzeltme illaki gelecektir. Şöyle bakacak olursak Aydem'de %53 veriyor. 18 Kasım'dan beri. Yani çok kısa bir sürede iyi kazandırıyor. Bunda da aynı şekilde bir geri çekilme beklerim. Kademeli toplarım. Zoren. Şu an diğerlerine baktığımızda Karye, Konse'ye göre biraz daha normal yükselmiş. Zorlu enerji elektrik üretimde şöyle bir trend çizmiştim. Oranın da altına ufaktan bir sarkma var. Aslında bir de şöyle bir durum var. Yani mesela desteğin altına sarktıktan sonra biraz izlerim. 4 saatlik 2 mum kapatmış mı? Mesela ona bakarım. Altında 2 saat mum kapatmasına bakarım. Burada gelmiş. Günlükte bakarsanız daha iyi olur. Mesela günlükte kapatmış. Pazartesi tekrar bakarım. Eğer bu trendin üstüne atıyor mu atmıyor mu? Eğer tekrar aşağıda kalıyorsa demek ki bir düzeltme geliyor ve bu trend çizgisi bozulmuş oluyor. Zoren'de de böyle bir durum var. Şuralara kademeli alımı koyarım. Tepeden bakacak olursak şu an %8'lik bir geri çekilme var. Buraya baz alırsak da %20'lik bir geri çekilme olacak. Evet, şimdi de Ak Enerji elektrik üretim. Çok güzel bir yükseliş gelmiş. Şöyle bakacak olursak buradan Tepeye %100'lük bir yükseliş var. 8-9 Kasım'dan beri. Hiç arkasına bakmamış. Sürekli yükselmiş ve şu an bir akümülasyon var. Bir fiyat kendini bulmaya çalışıyor. Ufak bir geri çekilme var. Gerçi tepeden alanlar için ufak bir geri çekilme değil. %20'lik bir geri çekilme var. Şöyle şuradan bakacak olursak %93'lük bir yükseliş var. Onun ardından %20'lik bir düşüş geliyor. Biraz daha geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. Şuralara en azından 5.5'lara, 5.20'lere bir geri çekilme olabilir. Tekrar BIST 100'e döneyim. Bir iki bir şey daha söyleyeyim. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Dediğim gibi bu hafta izleyeceğim seviyeler bunlar. 5000, 5300. 5300 civarında gidiyor mu gitmiyor mu buna bakacağım. Şu an geri çekilme bekliyorum. 5300'den de olsa, 4874'ten de olsa bir yerden geri çekilme bekliyorum. Çünkü arkasına bakmadan yükseldi ve çok güzel yükseldi. İyi kazançlar, iyi getiriler elde ettik. O yüzden buralardan bir geri çekilme bekliyorum. Destekleri de şöyle söyleyeyim. 4800, 4790 da diyebiliriz. Onun aşağısında 4576 var. Sonraki 4447. Eğer biraz daha aşağılara sarkmada benim dediğim gibi şuradan bakacağımız grafikte 226 dolar, o da 4200'lere tekabül ediyor ki buraya gelirse benim için şahsi fikrim 4200'ler mükemmel alım fırsatı olur. Yani 4200'den ben yeni hisselere, yeni fırsatlara bakmaya çalışırım. Dediğim gibi devam ederse 5300. Bu videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.